Daha atma elimde. <laughs> Sana kedi evi yapacağız. Yapamadık, yetiştiremedik. Kar önce yağdı. Kardan adam çalışmamız biraz tuhaf gidiyor.
Depesi döküldü.
Miraç hadi gel kardan adam yapalım.
Tamam.
Gel.
<laughs> Gel.
<laughs> Keşfediyorum onu.
Gel gel.
Amma kar yağmış buraya.
Çok yağdı. Lapa lapa yağdı.
Miraç.
Bura mı yapacağım?
Maşallah kara bak. Evet, arkaya yapalım oğlum. Miraç. Ne oldu Kübra Hanım, ne oldu? Kar gören İzmirli. Kar gören İzmirli. Daha atma elimde. <laughs>
Hadi bir, iki, üç.
At. <laughs> Bir de eldiveni paylaştım. Eldiveni mi paylaştım? Bakın arkadaşlar. Eldiveni de bulamamış. İşte İzmirli kara dokununca böyle oluyor.
Parmaklarımı hissetmiyorum.
Hem şu yolu açarız.
Yığ üstünü.
Kar mı?
Evet. Üst üste üst üste.
Fırlatacak mıyız?
Hayır.
Hayır, kardan adam yap işte.
Göbüşünü yapalım.
Görüşürüz.
Ama şöyle sıkıştırman lazım biraz.
Aynen.
Sıkıştırmazsan tutmaz yani.
İşte. Tek elle sıkıştıramıyorum. Sen oradan ben buradan.
Ama tut şey olmuyor. Ama süpermiş ya.
Ya şey yiyebilirim.
Tam yemelik.
Vallahi.
Evet.
Ya bildiğin
Miraç oralar şeydir yalnız, çamurdur.
pudra şekeri.
Buralardan topla, şuralardan.
Ha.
Elinle almazsana. <laughs> Donarsın.
Dur şey.
Yapıyor. Kedi mi yağlıyor?
Dök üstüne dök. Ver biraz. <laughs>
Ben şunu şöyle yapayım.
Ana pisicik gel.
Miraç iyi misin?
Evet.
Miraç.
Pisi pisi.
At kardan adamı.
Bu da kedimiz.
Hani yapmıyor mu kardan adam?
Şurada.
Hadi kardan adam yap.
Kömür olmayınca üzüm getirdik. Pisicik ne haber? Sana kedi evi yapacağız biz ya.
Evet ya buraya koyalım.
Kusura bakma kedicik.
Oradan gider o.
Sana kedi evi yapacağız.
Miraç yap diyor dedem.
Yapamadık, yetiştiremedik. Kar önce yağdı.
Hadi al benim, elim temiz. <laughs> Benim elim kuru.
Besliyoruz çocuğu. Üzümle.
Çekirdeğini çıkar kendi.
Kardan adam çalışmamız biraz tuhaf gidiyor. <laughs>
Ver ben yapayım.
Şöyle.
Elim doluyor. <laughs>
Al şu kafa olsun üstüne yapın.
Ha. <laughs> Ay sen şunu tut.
Kafa.
Yani kar pudra gibi.
Eldiveni versene bana bir.
Pudra gibi.
Ben iki elimle gireceğim.
Ah.
Kefek kefek tutmuyor. Niye çıkardın eldiveni?
Burnu.
İki elimle gireceğim. Şimdi.
E ben var da evde eldiven getireyim dedim.
Havuç biraz fazla olmuş. Bunun yarısını yapsak olur.
Heh.
Al işte ya, şöyle olsun, ne olacak? Sıkıştır.
Sıkıştırıyorum. Dur dur kafa yapacağız üstüne.
İşte kav yaptım.
Kafa olsun.
<laughs>
Çok iğrenç oldu Miraç.
Dur ya.
Miraç kar getirmiş.
Oldu oldu ya. Bu penguen kardan adam.
Penguen.
<laughs> Gözlerini getir.
Al göz.
Penguen ya, ne var?
Al senin en temiz var.
Kardan.
Kömür yap.
Penguen adam.
He, üç tane koy.
Saç falan da. <laughs>
Bu nasıl?
Dur dur koyma gayrı, tamam öyle olsun.
Dur bu nasıl? Bunu nereye koyayım?
Onu e, şu aşağılarına koy canım.
Biraz çirkin oldu.
Çirkin kafası yok. Kafasız.
Tam düğme yapıyorduk değil mi?
Olmuyor, olmuyor. Kepek, kepek. Ha, ah.
Evet, kepek gibi ya.
Bak bu kadar tut. Gel resmini çek hadi.
Bak.
Gel. <laughs> Yani kardan adam bizimki şey oldu işte.
Pengu kar.
<laughs>
Pingu kar.
Bir dakika.
Penguen adam oldu.
Bir dakika.
Ama kar çok yapışmadığı için.
Cüce kar.
Daha tuttu.
Evet.
Ağaçlardan yok. Daha lapa lapa. Nasıl yağdı böyle?
Gel anne.
At annene at. At at at. At. Miraç. Ah. Bak ya bu kadar yok.
Ağzına, ağzına.
At.
Dur boğazım üşüyor.
Üşümez bir şey olmaz. <laughs> At. Kendine. <laughs> Ne oldu? <laughs> Kendi ke.
Gözüne, gözüne aman gözüne git.
Anne ben senin yanından olacağım. Sen de
Ne haber kardan adam? İyi misin?
Dur ben alayım.
Kaç.
İyi yağıyor. Ha böyle yağdı işte.
Kaymayın, dikkat edin. Evet. Bu kar videomuzun da sonuna geldik. Değil mi Miraç?
Bir başka karda tekrar görüşürüz inşallah.
Miraç görüşürüz.
Ya Konya'ya kar yağsın, çok özlemişiz ya.
Konya kar. Burası ne? Kar.
Uludağ'a getirmediniz mi?
Kandırdım.
Ne kandırıcısın var ya.
<laughs> Miraç görüşürüz. Koşmayın.